Siyah Kalp'in yirmi dokuzuncu bölüm özetine hoş geldiniz. Bu bölümde Sumru, Nuh ve Tahsin'in ona inanmaması üzerine Kapadokya'yı terk eder. Sumru annesi Nihayet Hanım'ı arayıp Halil'in geldiğini haber verdi ve olan bitenleri ona anlattı. Ayrıca Tahsin'i ve Kapadokya'yı terk ettiğini söyledi. Konağı terk eden Sumru arkadaşının yanına Konya'ya gitti. Arkadaşı Nalan kendi okulunda Sumru'ya müdür yardımcılığı teklif etti. Böylece Sumru öğretmenliğe geri dönmüş oldu. Bu arada Sumru'nun nerede olduğu konusunda araştırma yapan Tahsin onun nerede olduğunu öğrendi ve Konya'ya giderek onun karşısına çıktı. Esat'ı Cihan'ın yakalattığından haberi olmayan Hikmet ona ulaşamayınca panikledi ve Esat'ın parayı alıp kaçtığını düşündü. Bunun üzerine Halil'e ne cevap vereceğini bilemeyerek büyük bir paniğe kapıldı. Aynı anda Halil hem Esat'a hem de Hikmet'e ulaşamayınca kandırıldığını ve devre dışı bırakıldığını düşünerek öfkelendi. Dayanamayıp Hikmet'in yanına giden Halil ondan hesap sordu. Konuşmalarının sonunda Halil Hikmet'e aşık olduğunu söyledi ve böylece onu kendisine iyice bağlamış oldu. Cihan konaktakileri toplayıp babasının vefat haberini verdi. Gözaltına alınan Esat babasının cenazesine polisler eşliğinde geldi. Herkes bu durumun şokunu yaşarken Harika hem babasının vefatının acısıyla hem de Sumru'nun cenazeye katılmaması nedeniyle yıkıldı. Kapadokya'yı terk eden ve İstanbul'a giden Sevilay kendisinden haberi olmayan abisi Andaç'ın şirketinde işe başladı. Melek, Nuh'un ricası üzerine Nazım'ın yanına giderek Sevilay'ın İstanbul'daki abilerinin adresini istedi. Melek adresi Nuh'a gönderdi ve Nuh da İstanbul'a gitti. Bu arada Sevilay'la birlikte çalışmaya başlayan Andaç onunla yakınlaşmaya çalıştı. Sevilay'ın tüm çabalarına rağmen Andaç geri adım atmadı. Dışarıdan sesleri duyan Nuh odaya girdi ve Andaç'a saldırdı. Kavga sırasında Andaç kontrolünü kaybederek camdan düştü. Yeni bir bölüm özetinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.